Merhabalar, bugünkü çalışmamızda üretim işletmelerinde uyguladığımız operasyonel takip sistemi ile alakalı örnek bir iş akışı inceliyor olacağız. Öncelikle üretim süreçlerinin olmazsa olmazı örnek bir iş emri oluşturalım. Üretim modülümüzün altındaki iş emirleri modülündeki iş emirleri sekmesiyle birlikte iş emri oluşturma modülümüz ekranda. Bu iş emri bu arada normalde otomatik de oluşabiliyor. Biz şimdi birlikte operasyonel takip sürecini inceleyeceğimiz için örnek bir iş emri birlikte oluşturuyor olacağız. sıfır iki yani yarım mamul kategorili O R T on üç elli kodlu bir yarım mamul. Bu konfigürasyonlu bir örnek. O yüzden bir nolu konfigürasyonu otomatik olarak çağırdım. Ürün ağacının da otomatik olarak gelmesini istiyorum. Bu sebeple, e, ilgili ürün ağacımı çağırıyorum şu anda. Bir nolu konfigürasyonun ürün ağacı da gelsin dedim ve ürün ağacım otomatik olarak geldi. Üst tablo yarım mamulümü üretmek için Suntalam Fantazya sıfır nokta altmış bir doksan iki metrekare tüketeceğim. Kenar bandım bir nokta doksan sekiz metre ve tutkalım da bu miktarda, bu birimde tüketiliyor olacak. Bu tüketim işlemi yapılırken sunta, e, panel kesim ebatlama operasyonunda tüketilecek. Kenar bandım ve tutkalım ise panel bantlama operasyonunda tüketilecek şeklinde daha önceden ürün ağacına tanımlamış olduğum bilgilere istinaden bu bilgi otomatik olarak geldi. İstasyon olarak da E sıfır sıfır bir, H sıfır sıfır bir ve H sıfır sıfır bir kodlu istasyonların olduğunu da görüyoruz. Ek olarak bu yarım mamul yani üst tablam, e, üretime, e, üretim süreçlerinde öncelikle kesime gidecek. Daha sonra bantlamaya, daha sonra delmeye ve daha sonra panel arası stok operasyonuna gidip diğer yarı mamullerle buluşup mamulü oluşturacak şeklinde örnek iş akışımızda belirlemiş olduk. İstasyon olarak ise operasyonel takibin olmazsa olmazı istasyon takibi ile paralel operasyonel takip olduğu için istasyonlarımız ebatlama, homak tek kenar bantlama, delme ve montaj bandı şeklinde istasyonlarımızı görmekteyiz. Ben bu bilgileri şöyle sağ tık Excel'e de alıyorum. İleriki süreçlerde kullanacağımız için bizlere kolaylık olması adına Excel'e almış oldum. Excel'de alırken görmüş olduğunuz gibi herhangi bir bozulma olmadı yazı ve karakterlerde. Şimdi, e, iş emrimizi oluşturduk. Bu, e, üst tablamızı üretmek için bu ham maddelerimizi tüketiyor olacağız. Stok durumuna da bakabiliyoruz bu arada. Bakın üst tablamız, e, yarım mamul depomuzda elimizde doksan bir, e, miktar varmış. Onun dışında suntamızın stok durumuna baktığımızda ilgili depolarımızda eldeki miktar, işlemde miktar, satın alma miktarı şeklinde detaylı olarak görebiliyoruz. Eksi stoğu ben aktif ettiğim için eksi stok gözüküyor. Onun dışında kenar bandı bilgisi aynı şekilde depo bilgilerimiz hepsi aktif olarak, e, uygulanmış oluyor. Şu anda, e, herhangi bir şey yapmamıza gerek kalmadı. İşlemlere devam edebiliriz ve iş emrimizi oluşturalım. İş emrimiz bu arada burada da kodumuz var. Birazdan onu da birlikte inceliyor olacağız. İş emrimizi kaydettik. İş emrimizi kaydetmemizle birlikte oluşan iş emrini buradan da görüntüleyebiliriz. Şu şekilde.
Evet, iş emrimizi de şu şekilde görüntüleyelim. Filtre uygulayalım. Tarih filtresi tüm iş emirlerini getirmesin O R T on üç elliye istinaden. Biz bugün tarihli iş emri yaratmıştık. Bu şekilde. Evet, bizim, ben hatta biraz önce farklı bir örnek daha yapmıştım. Ee, bizim sizlerle birlikte oluşturduğumuz iş emrimiz burada. Yine bunu da aynı şekilde Excel'e alıyorum. Kolaylık olması adına diğer süreçlerde kullanabilmek için. Bu iş emrimizi üretebilmek için iş emri detayımızda sunta bu miktarda tüketilecek. Kenar bandı bu. Kenar band tutkalı bu şeklinde de görüyoruz. Şu anda bakın gereken miktarların bu oldu. Kullanılanların ise sıfır olduğunu görüyoruz. Operasyonel takip yaptığımızda bunlarda değişiklik, bunlarda değişiklik olduğunu da inceliyor olacağız. Şimdi e, ilgili operasyonel takipte kullanmış olduğumuz iş emirlerinin altındaki operasyonlar modülümüze geçelim. Şimdi öncelikle istasyon kodu seçmemiz gerekiyor. İstasyon koduna baktığımız zaman bizim öncelikle ebatlama istasyonunda bir işlemimiz vardı. Ona gidelim. Ebatlama istasyonumuzu seçtik. Tarihimiz uygulandı. Formu okutmamızla birlikte bize soruyor, iş emri soruyor. Bizim iş emrimiz şuradaki yirmi iki ile biten iş emriydi. Onu buraya getiriyoruz. Getirmemizle birlikte operasyon kodunu soruyor. Bu e, ebatlama istasyonuna bağlı bu iş emrindeki operasyonları şu anda F iki yapmamla birlikte bakın panel kesim ebatlama operasyonu olduğu geldi. Diğer operasyonlar gelmedi çünkü onlar ebatlama istasyonundaki operasyonlar olmadığı için gelmedi. Biz şimdi bu operasyonumuzu da getiriyoruz. E sıfır sıfır bir. Devam ediyoruz. Operatöre bir diyebiliriz. O R T on üç elli. Başlangıç saatimiz örnek olması amaçlı. Evet, on dakikalık bir işlemle bu operasyonun tamamlandığını şu anda sisteme girişini yapıyoruz. Ayrıca bu üretim yapılırken içerisinde bulunan ham maddelerin, yani ilgili, e, ham maddenin detaylarına da ulaşabilmekteyiz. Herhangi bir şekilde arıza duruş varsa ya da, e, yönetmemiz gereken farklı bir veri varsa onları da buraya girebilmekteyiz. Ben entegrasyon tikini de tikleyeceğim. Yani biz bu işlemi yapmamızla birlikte ilgili operasyondaki, yani burada seçmiş olduğumuz panel kesim ebatlama operasyonunu yapmamızla birlikte biraz önce, e, örnekte de gördüğümüz sunta ham maddesini sistemden tüketiyor olacak bizim için.
Evet, şu anda ilgili operasyonumuzu tamamladık. Hatta buyurun birlikte inceleyelim. Şurada yirmi altı Nisan iki bin yirmi iki tarihli bizim verimizdi. Okutuyoruz. Bakın burada stok fişi de otomatik olarak oluştu. Biz herhangi bir işlem yapmadık. Operasyonu tamamlamamızla birlikte stok hareketi de içeride otomatik olarak oluştu. Yani stok hareketi demek de ilgili ham maddelerin tüketimi demek oluyor. Şimdi bunu tamamladık. Şimdi ikinci, e, operasyonumuza devam edelim. İkinci operasyonumuz da Homag tek kenar bantlama istasyonuydu. Evet, Homag tek kenar istasyonumuzu seçtik. Formu okuttuk. İş emrimizi getirdik. Bu sefer bakın panel bantlama operasyonu çıktı. Yani tamamen süreç diğer modüllerle ilişkili olarak çalışıyor. Homag tek kenar bantlama istasyonuna bağlı bu iş emrindeki bu operasyonu sistem tanıdı. Şöyle yapalım. Yine bir nolu operatör diyelim. Bu arada operatör takibi de yapmak istersek o da mümkün. Yine aynı şekilde bir adet başlangıç saatimiz. Ben örnek olması amaçlı on altı otuzda başlayıp on altı otuz ikide bittiğini, bu operasyonun tamamlandığını sisteme şu anda girişini yapıyorum. Evet, sistemi de, e, sisteme ilgili Homag veri girişinde yaptık. Bu şekilde. Yine aynı, e, süreçte olduğu gibi kenar bandı ve tutkalı da sistem otomatik olarak tüketmiş oldu. Bu operasyonun da tamamlanmış olduğunu gördük. Buyurun şimdi şöyle iş emri izlemeye gidelim. İlgili iş emrimizi getirelim. Hatta şöyle direkt iş emri numaramızla birlikte inceleme de yapabiliriz. Farklı iş emirleri gelmesin. Evet, iki yüz yirmi dört Adana sıfır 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 yirmi iki kodlu iş emrimizi getirdik. İş emrimizin detayına baktığımız zaman Sunta'nın gereken miktarının sıfır nokta altmış bir doksan iki olduğu, kullanılanın bu olduğu tüketim olarak. E, çünkü ilgili miktardan biz iki adet üretmiştik. O yüzden miktarlarda artış söz konusu. Aynı zaman aynı şekilde kenar bandının da tüketiminin olduğunu, tutkalın da tüketiminin olduğunu görüyoruz. Böylece operasyonel bazlı takip yapmak isteyen işletmelerimizde de uçtan uca çözüm sunmuş oluyoruz. Farklı bir yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.